Herkese merhaba. Bugün pratik bir kahvaltılık hazırlıyorum. 250 gram lor peyniri, 2 yumurta, 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı ayçiçeği yağı, 1 çay kaşığı tuz. Çırpalım. 1 tatlı kaşığı çörek otu, 1 su bardağı mısır unu. Tekrar çırpalım. Dondurucuya koyduğum gelincik otlarından kullanıyorum. Ispanak da olabilir. Diğer yeşillikler, yeşil soğan, maydanoz, dereotu gibi yeşillikler de ekleyebilirsiniz. Kıvamı bu şekilde. Tavayı ısıtalım. Ben küçük küçük yapmayı tercih ettim. Krep gibi daha büyük de yayılabilir. Önlü arkalı pişirelim. İster kahvaltıya yapın, ister 5 çaylarına. Çok güzel bir tarif. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Destek için beğenin, paylaşın, abone olun.